Sevgili öğrencilerim, bugün size tam parazit e, bitkilerden bahsedeceğim. Tam parazit bitkiler biliyorsunuz kloroplast taşımazlar ve tüm besinlerini konak bitki üzerinden alırlar. Normalde bitkiler kloroplast taşır, kendi besinlerini kendisi üretir. Ama tam parazit bir bitki olan canavar otu bir istisnadır. Şimdi bakın burada bu sarı renkli olan bitki canavar otu, tam parazit bir bitki. Ee, bazı yerlerde buna kanser otu da denir. Bu gördüğünüz sarı renkli bitki, bakın diğer yeşil bitki üzerinde parazit olarak yaşıyor. Bu yeşil bitki üzerinden hem e, su hem de organik madde alıyor. Evet, bunu unutmayacağız. Tam parazit bitkiler kesinlikle kloroplast taşımazlar. Çiçeklidirler. Hatta görebilirsek e, şöyle yakından da çiçeğini gösterelim. Şuraya yaklaşalım. Bakın şurada küçük küçük çiçekleri var. Evet, bu çiçekler sonra tohuma dönüşüyor. Bu tohumlar tekrar çimlenerek başka bir bitki üzerinde parazit olarak yaşıyorlar. Evet, gördüğümüz bu bitkinin adı canavar otu veya kanser otu, sarı ot da diyorlar. Evet, tam parazit bitkilere en iyi örnek budur arkadaşlar. Biyoloji dediğim gibi laboratuvarda ve doğada işlenir. Saygılarımla.